Merhaba arkadaşlar. Ben Kon Games'ten Ege. Bugün Katarina Champion Spotlight'ta Katarina'yı size tanıtmayı düşünüyorum. Q skill ile başlayacağım Katarina'nın. Q skill'i uzaktan adamı haraslamak, yani adamın canını düşürmek için gerçekten çok etkili bir skill. O yüzden Q skill ile başladım. Item olarak ben bir tane 435 coin'e artı 20 ability power veren kitaptan alıyorum ve bir tane de pot alıyorum. Kırmızı pot. Öyle başlıyorum. Ben bot almaya karşıyım. Neden bot almaya karşıyım? Zaten bot sadece speed veriyor ve şu anda W skill'imize speed alabiliyoruz. W skill'imiz eğer bir minyona ya da bir rakibe değerse bize %15 movement speed veriyor bir saniyeliğine. Bu da zaten kaçmamıza olanak sağlıyor. Kaçabiliyoruz adamdan. Sorun olmuyor. Ve Katarina gerçekten güzel bir hero. Neden güzel bir hero diye sorarsanız eğer, hem görünüş olarak güzel hem de manası ya da enerjisi yok. Hiçbir şey istemiyor. Sadece cooldown, yani bekleme süresi istiyor skill'lere. Bu sayede sürekli skill atabiliyorsunuz. Yani skill dolduğu an atın. Size önerim. Neden skill dolduğu an atın? Çünkü sürekli doluyor ve sürekli atabiliyorsunuz. Ben skill'lerinden bahsedeyim. Hemen pasifine geçeyim. Eğer Katarina'nın yakınında bir adam ölürse, yani rakip takımdan bir insan ölürse ya da hani kill ya da asistini alırsanız diğer skill'lerinizin cooldown'u azalıyor 15 saniye ve bu Q, W, E skill'lerini tekrar aynı anda atabilmeniz demektir. Gerçekten güzel bir skill. Q skill'ini göreceğiz zaten birazdan. Adamdan adama sekerek damage vuruyor. Mesela hemen göstereyim. Q skill'imi minyona attım. Görüyorsunuz Miss Fortune'a da değdi. Gerçekten güzel bir skill. Q skill'ini atınca adamın üstünde bir işaret görünüyor. Birazdan göstereceğim. Bir dakika. Hemen hemen. Evet, şu işaret sıradaki düz vuruşunuzda ya da sıradaki skillinizde daha fazla damage vuracağınızı gösteriyor. Kombosu da zaten bu yüzden gerçekten önemli Katarina'nın. İkinci skill olarak W'yi açmayı düşünüyorum. Neden W? Çünkü hem 3.84 saniye cooldown, yani çok çabuk doluyor. Hem de gerçekten çok yüksek damage vuruyor. Evet, hemen W skill'ini de gösterdim. Şu şekilde dönüyor etrafında. Tekrar göstereceğim. Bir dakika. Hemen hemen göstereyim. Hemen göstereyim derken Miss Fortune gerçekten free olarak durdu ama kaçmayı başarıyor. Evet, başardı. Evet, bu Q skill'imde ben şuraya geçip W atıyorum ve minyonların damage'ine, saldırısına uğradım. Burada B yapmak zorundayım. Çok fazla damage yedim. Sadece minyonlar burada. Çok garip.
W skill ve Q skill'ini şimdiden hallettim. Evet, daha fazla pot almam lazım çünkü Katarina yakın yakın AP olduğu için, yani AP olduğu için daha doğrusu pota gereksinim duyuyor. Gerçekten çok pota gereksinim duyuyor. Normalde mid hero'su Katarina. Mid hero'su olduğu için karşısına APC bir hero gelirse zorlanabilir. Bu yüzden pot gerçekten önemli. Ulti açana kadar sadece adamı haraslamaya bakın. Sadece adamla damage vurmaya çalışın. Ultiniz açıldıktan sonra zaten adamı damage değil direkt almaya yöneleceksiniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir ultisi var. Hemen W attım. Gördüğünüz gibi biraz hızlandı. Eğer görebildiyseniz, bilmiyorum görebildiniz mi? Hemen minyon almaya devam ediyorum. Hemen minyon almaya devam ediyorum. E skill'im açıldı. Ve E skill'imi atıp W skill'imi atıyorum. Q, E, W Katarina'nın 6 level'e kadar olan kombosu. Q, E, W. Q, E, W. 6 levelden sonra Q, E, R, W gibi bir komboya sahip olacaksınız. Evet. First Blood'u bu arada aldık. Ben Q skill'imi kasıyorum. Neden Q skill'imi kasıyorum? Hem haraslamada kolay bir şekilde uzaktan atabiliyorum. Hem minyon almada çok yararlı oluyor benim için Q skill'i. Hemen W skill'imi atıp crab'ı almaya çalıştım ama alamadım. Alamadım, alamadım. Ne yazık ki W skill'im şu anda fazla vurmuyor. Evet, fazla vuramıyorum. Mutsuz oldum. Şu şekilde devam ediyoruz oyunumuza. Bakalım ultimiz açılacak. 6 levelde. Hemen gelen minyonlara da damage'lerimizi vuralım. Ve kaçalım buradan. Neden? Çünkü Miss Fortune geldi. Hemen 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 damage yememek için kaçtık ama damage yedik. Aynı zamanda vurdum. Ve tabii ki Katarina'da önemli bir şey daha. Katarina kendi arkadaşına ya da kendi minyonuna E skill'i atabiliyor. Shunpo'yu atabiliyor. Mesela neden önemli bu kadar Ege diye soracaksınız. Hemen hemen göstereceğim. Biraz Miss Fortune yaklaşsın bana. Ben neden önemli olduğunu göstereceğim. Minyonlarımız gelsin, ben göstereceğim. Şimdi diyelim adam orada. Minyonlarımızın yanında diyeceğim. Minyonlarımızın yanında değil. Ben minyonların yanına gelince göstereceğim. Evet, gelmiyor. Gelmiyor. Ne yazık ki gelmiyor. Evet.
Gösteremeyeceğim bu gidişle. Gel buraya Miss Fortune, lütfen gel. Evet, evet. Biraz damage her zaman iyidir. Her zaman. Miss Fortune görünüşe göre B yaptı diyecektim ki yanımıza geldi. Gel bakalım Miss Fortune diyerek onu hemen karşılıyoruz. Şu şekilde adamı kesebilirim biraz daha kaçarsa geriye. Kule dibinden gitti. Adamı kesmeye doğru gidiyordum ki ama geri kaçtığını gördüm. Ben de geri kaçıyorum şu anda. Evet, geldi geri. Bekliyorum adamı. Evet, ultimi attım şu anda. Ultimi attım. Shumpo atabilir miyim? Atarsam keserim. Evet, attım ve kestim. Ultimi daha önceden attım çünkü kaçacağını biliyordum. Hiç hiç bekletmeyeyim dedim. Direkt W attım. Sonra R attım ultimi. Ki zaten çok damage, yani gerçekten çok damage vuruyor ve çok az cooldown'a sahip olduğu için çok kolay counter yemesine rağmen gerçekten Katarina güzel bir hero. Kule vurmadı iyi, tamam, sorun yok. Uf. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Kuleye çok yakın. Katarina'nın düz vuruşu da gerçekten skill'leri kadar iyi vuruyor. Hemen şey almaya devam edelim. Bu arada süremiz bitti. Süremiz kısıtlıydı, 10 dakika. Umarım öğretebilmişimdir. Tekrar skill'lerine bir göz atalım. Q skill'imiz adama atınca sekiyor ve bir işaret yaratıyor. W skill'imiz şu şekilde etrafına damage vuruyor. E skill'imiz kendi arkadaşımız da gidebiliyor. Bak, bunu söylemeyi unuttum. Eğer kaçarken arkadaşınız gelirse ona hemen ışınlanabilirsiniz. Ultiniz de etrafında dönerek etrafına bıçak saçıyor. Benden bu kadar. Kon Games Ege'den selamlar size. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Tekrar ben Kon Games'ten Ege. Size söylemeyi unuttum, birkaç şey var Katarina ile ilgili. O yüzden şimdi söylemek istiyorum. Katarina'nın kasılacak itemleri tabii ki en önemli olan şeylerden biri. Hemen bakalım. Oyun başı bir tane kitap, bir tane pot. Ondan sonra hemen ayakkabıyı alıyoruz. 325'lik olandan. Ondan sonra ben Hextech tamamlıyorum. Çünkü çok işimize yarayacak hem lifesteal konusunda hem de adamı aktifi adamı yavaşlattığı için hem damage vurduğu için gerçekten güzel bir item. Adamı yakalamakta ya da kaçmakta kullanılabilir. Sonra Rabadon kasıyorum. Rabadon'u neden kasıyorum? Çünkü çok fazla gerçekten ability power veriyor. Sonra Liandry Torment kasıyorum. Biraz HP lazım tabii ki. Ya da Rabadon'dan önce de kasabilirsiniz. Eğer çok zor durumdaysanız, HP gerekiyorsa. Sonra ben Void Staff kasıyorum. Adamların büyü dirençlerini kırmak için. En son olarak da Abyssal Scepter kasabiliyorum ya da Guardian Angel kasabiliyorum. Bu size kalmış bir şey. Şimdilik bu kadar. İki videoyu birleştireceğim büyük ihtimalle. İkisini aynı anda izleyebilirsiniz. İyi oyunlar size. Kon Games'ten Ege. Hoşçakalın.